Soğuk bir Makedonya gününden herkese günaydın arkadaşlar. Buralar soğudu. Ben de yavaştan artık dönmeye başlıyorum. Yavaş yavaş artık döneyim Türkiye'ye. Ocağın 5'i şu an. Güzel geçti. Bayağı iyi gezdik. Makedonya'ya indik. Oradan Kosova'ya gittik. Kosova'dan Arnavutluğa gittik. Arnavutluk'tan Karadağ'a gittik. Karadağ'dan tekrar Arnavutluğa döndük. Arnavutluk'tan tekrar Makedonya'ya döndük. Öyle güzel bir tatil geçti. Gezdik bayağı. Karadağ kötüydü. Bir daha gitmem. Gidersem de Kotor tarafına giderim. Başka da gitmem. Şimdi böyle yavaş ufak ufak vlog halinde, vlog konuşamadım. Vlog halinde çekerim. Sonra en son Sabiha Gökçen'de videoyu bitiririz. Şimdi gidiyorum otobüs bileti almaya. Otobüs biletleri varmış. Nasıl alınıyor onu bir bakayım şeyden. Otobüs bileti alayım. Yoksa 20 euro normalde. 20 euroya taksi götürüyor. <clears throat> Otobüsler varmış. Otobüsler kaça kalkıyor? Binerken 180 dinara bindim ama şimdi kaç para hiç bilmiyorum. Otobüs durağında saatime göre. Saat sabah da 8'de uçuşum. Büyük ihtimal sabah 5'te falan olur otobüs. Yavaştan gidelim bakalım. Neler varmış. Hostelde de eşyalarımızı toplayalım. Yavaş yavaş hazırlıklar başlasın. Şimdi şöyle bir bilgi vereyim. Otobüs bileti aldım ben. Normalde 20 euro. Ama bu şekil 180 dinar. Bakın. Ben size şöyle gişeleri göstereyim. Şu gişelere geliyorsunuz terminal durağında. Diyorsunuz havaalanına bilet istiyorum. Otobüs bileti. Oradan söylüyorlar. Çünkü taksi 1300 dinara falan gidiyor. Bu şekil 180 dinar. Yani baya baya ucuz. Eğer gelirseniz burada taksiye falan şey yapmayın. Havaalanında da öyle yani. Bekleyin, otobüsler geliyor. Otobüslere binin çünkü taksi 20 euro para alıyor. Bedava 20 euro vermenize de gerek yok bence. Bu şekilde daha karlı. Bak geldim. Sabah 8'de benim uçuşum. 3.35'te buradan çıkacağım işte. Saat 4.30 gibi, 4 gibi orada olsam. Orada biraz bekleyeceğim ama yapacak bir şey yok. Şimdi gidiyorum hostele. Eşyalarımı hazırlayayım.
Yarın uçuşumuz var. Zaten burada şu an arkadaşın evinde kalıyorum. Hostelde eşyalarım ama şimdi gideceğim, onda kalacağım bu gece yine. Oradan geceleyin onun evden çıkacağım yine direkt. Evet, valizler, her şeyler toplandı. Öyle gidiyoruz. Arkadaşa doğru gidiyorum. Gece saat 2.30'da arkadaşın evden çıkarım. Terminale yürürüm. Geceleri de burası çok soğuk oluyor. Terminalden de artık havaalanına derken macerayı da yavaş yavaş bitiriyoruz. Bakalım sırada ne var? Göreceğiz. Evet. Sabahın bir köründe çıktık yola. Saat 2.30. Otobüs saat 3.30'da. Uçuş saat 8'deydi. Pegasus'tan mesaj geldi şimdi. Üsküp'teki yoğun sisten dolayı uçuşumuz saat 10'a ertelenmiştir diye. Otobüs sistemi de burada çok dandik olduğu için mecburen havaalanında bekleyeceğiz. Şöyle şu şekilde gidiyoruz. Böyle çantam, ben ve bomboş Üsküp sokakları. Hepimiz gidiyoruz. Arkadaşın evden çıktım şimdi. Bir boğazım yanıyor var ya, üf. O kadar ülke gez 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 gez. Hastalanma. Tam dönerken büyük ihtimal hasta olmuş olabilirim. İnşallah bir şey yoktur da. Hayırlısı diyelim. Eğer bu videoyu atıyorsam bir şey olmamıştır. Düzelmişizdir. Neyse. Yavaştan terminale doğru gideyim ben. Tekrardan gösteririm çünkü yolum biraz terminale uzak. Anca sallana sallana müzik dinleye dinleye giderim ben. Evet, terminale geldim. Kapısı şöyle. Kapalıydı ama boğazım da yanıyor diyor. Bir içeri doğru girelim. Kapalı değildir. Baksana nasıl soğuk. Aşırı soğuk. Hatta şurada insanlar bekliyor. Bunların hepsi uçak bekliyorlar yani. Yoksa niye şey olsun. Bak kumarhaneden çıkan insanlar var kapıda, güvenlik güvenlik. Burada kumarhane var şeyin içinde. Burada her yer kumarhane. Her yer. Şu terminalin içinde öyle kumarhane var. Şu yani. O derece. Allah geldik. Beklemedeyiz. 15 dakika var otobüsün kalkmasına. Şu an ne gelen var ne giden. Acaba diyorum uçağın saat değişti diye otobüs de 2 saat ileri atmış olabilir mi? Sanmıyorum, mantıklı değil. İçeride iki kişi daha var. Bekleyen, elinde valizle. %90 onlar da havaalanına gidiyordur yani. Başka bir yere gidecek değildir. Bomboş. Allah gelsin de bir önce gidecek.
Şu halime bak ya. Boğazım da şişti. Vallahi korona mı olduk? Ne olduk? Gider ayak. Gidelim var. Test mest yaptıralım ya. Allah billah her yerim nasıl ağrıyor. Neyse. Bakalım. Beklemekten başka çaremiz yok. Ne olacak ne bitecek. Gecenin kaçı olmuş zaten, bir de saat 10'a kadar orada bekleyeceğiz. Saat daha 3. 10'a kadar o uçağın kalkmasını bekleyeceğiz. Yani 7 saat anasını avradını. Bu ne mesai gibi ya. Oo. Yine ayaküstü bir göte geliyorduk arkadaşlar. Sağ olsun içeride bir tane çocuk var. Kıyak biri baktı dedi, neyi bekliyorsun dedi. Yani buranın vatandaşı. Dedim uçağı bekliyorum. 5 dakika var bir de gelmesine. Dedi gel burada beklemeyeceğim. Buraya gelmiyor terminalin içine. Geldi beni getirdi. Bak şurada böyle eczane gibi bir şey var, görürsünüz. Şu işaret var. Hemen terminalin yanında zaten. Şöyle şurada var. Eczane yazıyor. Burada dedi bekle dedi. Buraya geliyor otobüs dedi. Kocaman tarif etti. Ulan var da yine bedava patlayacaktı içimizde. <laughs> Neyse Allah'tan şansımız varmış da adam yardımcı oldu ya. Evet otobüs geldi. Havaalanına da geldik. Ama rötar olduğu için şu an saat 10'a kadar bekleyeceğiz. Şeyden de mesaj gelmiş Pegasus'tan. İşte beklettiğimiz için şey olacak diye, ikram ikram verilecek diye de ikram ikram kim uğraşacak? Biz yatmaya yer arıyoruz. Havaalanı da bayağı dolu ya. Bu kadar dolu değildi normalde. Şöyle bayağı insanlar var. Kalabalık bayağı. Herkesin uçuşu var demek. Maskesiz geziyorum. Kimse bir şey demiyor. Yani herkese kafa rahat. Herkes kafasına göre şu an burada. Ya uçuş ertelendi de hava açtı. Sis mis yok şu an. Sıfır sis. Keşke saati düzeltselerdi de bu kadar beklemeseydik. Giderdik de güzel. Mecburen bekleyeceğiz. Bakalım eğer ikrama ne vereceklermiş merak ettim. Duruma göre gideceğiz, bakacağız. Eğer üşenmezsek ikramları almaya gideriz. Evet, şimdi bizim hostelden bir arkadaş vardı, Enes. O da burada. Onunla karşılaştık. O şimdi bagajını verecek. İçinde alkol varmış. Bagajını verip gelecek. Onu bekliyorum. Oradan da beraber yavaş yavaş gideceğiz. Bakalım şurada falan çekebilirsek.
Video. Onları da çekmeye çalışırım. Şu an burası yine Türkiye gibi oldu. Her yer Türk. Problemsiz. Zaten uçuş rotarlıydı. Devam. İkram olayı da yalan oldu. Kimse ikram bir şey vermedi. <laughs> Standart Pegasus yalanları. Uçak geç kaldığı için 5 şu bileti gösterin dedi. 5 euroluk istediğiniz her şeyi alabilirsiniz dedi. 5 euroluk değil mi?
5 euro dedi de ne alacağız, nereden alacağız onu bilmiyoruz.
İstediğimiz yerde alırız ya 5 euroluk. Burada 5 euroluk bir şey var mı? Adamlar gitmiş dinar yazmışlar. Neyse bakalım.
Normal fiyat yani.
Şimdi şu beleş şeyi kullanalım hakkımızı. Yine bir Pegasus, ben yine bir Pegasus vakası. Kurnazlar bize bu biletleri verdiler ya, işte oradan gidip yukarıdan 5 euroluk istediğinizi alabilirsiniz falan filan dediler. Aşağıdaki yerde geçerliymiş. Çakallıklar söylemiyor. Yukarıdaki şeyde geçerli diye. Aşağıdaki kafede geçerliymiş. Yani hiçbir boka yaramadı bu verdikleri 5 euroluk şey. Alsınlar bir taraflarına monte etsinler. Çakallık peşindelerdi yani. Yapacak bir şey yok. Şimdi uçak da geldi. Yavaştan uçağa doğru gidiyoruz. Şimdi uçağa bindik. Şöyle etrafı göstereyim. Şöyle bu şekilde yani. Kafamda burasında yara çıkıyor. Neyse. Yavaştan kalkıyoruz. İstanbul'da görüşürüz. Evet. İstanbul'a gelmiş bulunmaktayız. Artık yolculuğumuz buraya kadardı. Bu yolculuğumuzu da bitirdik. Şimdi son olarak da 2022 Duty Free fiyatlarını çekelim. 4 ülkeyi de bitirmiş olduk bu arada. Bakalım sıradaki ülke neresi olur. Görüşmek üzere.